Bugün part yedideyiz.
Evet arkadaşlar biz e, sandıkları doldurduk mu?
Devamı kal. Arkadaşlar videomuzu izlediniz mi? Çağrı inşallah izlememiştir.
Burayı doldurdum.
İzlediniz. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın.
Burası boş.
Çağrı. Çağrı.
<coughs> Burası, <coughs> burası dolu.
Ça Çağrı.
Böyle
Arkadaşlar Çağrı'ya bir şey söyleyeceğim.
bir şey yaptım.
Açıklıyorum. Çağrı.
Ne oldu? Burası boştu.
Çok kötü haberim var.
Daha doldurmadık.
Çağrı.
Söyleriz.
Sen elmas bana diyecekken ben hile yaptım.
Ne? Evet arkadaşlar, Ayaz hileciymiş. Bunu öğrendik. Arkadaşlar bu arada ben videoya başladım. Ben şunu unuttum ve bunlar olmuştu. Gördüm, hemen alıyoruz.
Arkadaşlar videomuzu beğenmişsiniz.
Hayır, beğenmemişler.
Ama neyse çekmiş olduk.
Ama ne şunu almamız lazım.
Arkadaşlar amacımız daha işte Hani'nin yanına gitmedik. Çağrı al dondurmayı.
Ben oraya inmeyeceğim.
Yaparsam ben de bunu toprağa koyarım.
Hadi git. Şimdi bu on iki tanemizi on üç tanemizi düzelim. Böyle düzelim ki büyüsünler, ekmek yaparız. Şöyle daha
Arkadaşlar partideyiz daha. Daha mandeni kasacağız. Çağrı hile yaptım ya.
biliyordum ben. Evet, şu bir
Arkadaşlar size çok iyi haberim var Çağrı.
bir taneyi de şura, diğerini de şura Ayaz.
Arkadaşlar Çağrı Arkadaşlar Çağrı sessizden. Şaka şaka.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Madene ineceğim de meşalemiz yok, kömürümüz var mı Ayaz?
Kömürümüz var. Sanırım.
Bakayım, burası boştu. Şurada bitmiş.
Öbür sandığa bak.
Nasıl üsttekiydi?
Hayır şu öbür sandık.
Onda yok, baktım. Bir sürü altmış dörtlüğümüz vardı. otuz yedi tane daha. kırk iki. Bunu da bura. Evet, demir kovayı alacağız arkadaşlar. Su çekeceğim. Ne yapacağım suyla? Şimdi görürsünüz. Şimdi lan
Arkadaşlar Çağrı yatmıyor.
demir kovayı alalım. Çünkü iş yapıyorum.
Arkadaşlar
Ya bu hep yapma tuşum.
sabah kalkıp
Şunu şu çekeyim bir.
Bakalım. Oo, şöyle çarptım. Bak hep suyu alınca düşüyorum. Şöyle parkur. Su alamıyorum. Su. Ben su alamıyorum.
Ne?
Heh, alam. Arkadaşlar bu suyu ne yapacağım?
Arkadaşlar Çağrı blokları bul dedi, ben hile de yaptım. Elması bul dedi, hile de yaptım. Demir bul dedim, hileden yaptım.
Arkadaşlar bu suyu nereye koyalım?
Arkadaşlar kandırıyorum Çağrı şu an.
Evet, madene inelim. Madende işimize yarar. Neden suyu aldım? Işık su arkadaşlar bakın. Bura karanlık ya. Aa, işe yaramadı. Arkadaşlar ben su ışık veriyor diye biliyordum. Vermiyormuş. Neyse. Hem bir uyuyalım. Sabah olsun kalkalım. Sabah olsun hayır olsun. Koş. Evet uyuyoruz. Uyandık. Şu kovayı bir buraya atalım. Bizim ne yapalım ya bugün? Bugün ne yapalım?
Hı?
Bugün ne yapalım? Madene inelim.
Oradan ee, kömür bulalım.
Evet, meşale yapmamız lazım da.
altmış dört tane kömür bulalım da yeterli. Şu anda onunla içiyorum.
Aa, su buldum buraya. Hemen kapatacağız. Şuradan kıralım. Devam ediyoruz. İnşallah buradan su çıkmaz. Şöyle bir yoklayalım. Arkadaşlar meşale olmadığından göremiyorum.
Bayağı bir kırdık. Neredeyse bir daha yakın. Şeyimiz oldu, taşımız. Ayaz.
Hı.
Niye konuşmuyorsun? Burası hep çöl taş. Şey toprak. Kıracağım. Buradan da bir şöyle gidelim.
Arkadaşlar şu an dondurma yiyorum.
Arkadaşlar hiç kömür bulamıyoruz. Bir aşağı inelim. Böyle.
Arkadaşlar şu an fakirdik. Şimdi fakirden sonra zengine geçtik. Fakirdik. Hiç evimiz yoktu şimdi. Fakirden sonra zengine geçtik. Çağrı.
Evet.
Çünkü hile yaptık.
Senin yüzüne.
Evet. E, zengin işte oldu. Oldu.
Şimdi çıkalım buradan. Bu ne lan? Kırdık. Bir sürü şeyimiz oldu. Oo.
Hello teyzemiz oldu.
Of, gündüz oldu. İyi bir kastık. yirmi altı tane toprağımız olmuş. Toprakları da şuraya kapatalım mı? Şunun üstüne. De gerek yok zaten.
Hoppa!
Hatta yok.
Hoppa! Hoppa! Bir kaba.
Ekmek yapmak için şurayı genişletelim.
Bence de arkadaşlar tarlamı yaptık. Az önceki videoyu izleyebilirsiniz.
Ah.
Arkadaşlar Minecraft önceki Minecraft'ı izlemediyseniz hemen gerek izleyebilirsiniz. Ablamın hesabını çalıp
Hmm.
<laughs>
Şöyle bir şuradan bir
Ay kırılmış sadece.
kovamızı aldık çünkü ay yanlış şeyi aldım.
Senin koyacağım baba.
Ha, şunu demirden aldık. Şimdi ilk düzeltmeye koşuyoruz. Koş, koş. Şöyle bir toprağımız kadarıyla ekelim. Şu sular da etrafına yapıyorum.
Arkadaşlar bir şey patlattım.
Hmm.
Şaka bak. Ne çıktı? Böyle bir şey.
Koyduk. Tamam, bu kadar ekmek bize yeter. Şimdi ekmek, aa, şurayı düzeltmeyi unuttuk.
Arkadaşlar
Hı. Şöyle.
Arkadaşlar Çağrı oyunu unuttu.
Şöyle kıralım. Şunu alayım.
Arkadaşlar Çağrı oyunu unuttu.
Şimdi Ayaz dur. Şu şurada kalsın. Bu şurada. Şu an bir kazmamız.
Arkadaşlar
Heh.
like'ımızı beş bin beş milyon like istiyoruz.
Hemen şimdi şurayı da düzeltelim.
Arkadaşlar beş bin like o milyon beş milyon like olarsak Minecraft'ın benim yaptığım alt okul öz ev olacak.
Şimdi şunları da kıracağız.
Çağrı kaç like gelsin?
Neye?
YouTube'a.
Onlara bağlı.
Arkadaşlar beş milyon like gelsin. beş bin like atarsanız bunun benim yaptığım yapamadığım evi yapacağız.
Neye yazıyor?
Altı okul salonu buradan belediye başkanı olacak. Burada üst katta bizim evimiz olacak.
Arkadaşlar bunun dediği hileden yapılır. Çünkü o kadar odun kırarsak oho, iki günümüzü alır. Ama
Hayır, az önceki yaptım ya, gösterdim sana.
hmm, tamam.
Onun videosunu gelmesini istiyorsanız beş milyon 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 like atın. İstemiyorsanız video atmıyoruz çağrıdan. Vurursarsın. Godzilla videosu gelmesini istiyorsanız, P U B G çekmek istiyorsanız arkadaşlar, ona da aynısını atın değil mi?
Evet.
beş bin like attığınızda ilk P U B G, sonra burası, sonra Minecraft'taki benim yaptığım işi. Bakalım videomu beğenecek misiniz? Benim ederim sözleri.
Tamam. on beş tane şeyimiz var. Hemen bunları bekleyeceğiz. Koş koş koş. Ya ben oynayamıyorum. Ben arkadaşlar şuradan parmak ayarını düzelteceğim. Ayaz değiştirmiş. Hı. Hı. Evet.
Şak şak.
Arkadaşlar Çağrı Melodi çok istiyordu.
Hayır.
Ay Didi.
Lili.
Nus Brawl yedi güncellenme istemedi diye. Yapacak bir şey yok.
Evet, buraya açtım. Şunu kokovayı su doldurmuştum yani. Oradan buraya su dökeceğim ki sulansınlar ve büyüsünler.
Arkadaşlar. Tabii. Arkadaşlar Çağrı'dan Nus Brawl'u yüklememesini, güncellenmesini istiyorsanız Çağrı'yı da beğenmeyi unutmayın TikTok'ta.
Arkadaşlar ben TikTok hesabı sildim. Yok.
Ama bir tek hesapları var onun.
Yok.
Videoları var.
Sileceğim ben onları. Sileceğim arkadaşlar. Şöyle sular yapalım.
Sen niye sildin ki?
İstemiyorum.
Niye? Ama seni çok kişi istemişler.
Yok. Tamam evet. Bunlar böyle büyür. Şimdi biz ne yapalım? Hemen usta bir parkurcu olduğumuz ki. Evimizi ne yapalım? Ayaz ne yapalım? Bir şey söylemiyorsun.
Ne?
Ne yapalım eve?
Hmm. Durun, aklıma geliyor.
Şunları kıralım, büyüyünce onları düzgün bir şey söyleyeyim.
Fabrika. Hmm.
Oo, yok.
Havuz.
Arkadaşlar ne yapalım?
Arkadaşlar bu video gönderdiğimizde yorumlara yazın ne yapacağız?
Çok arkadaşlar çimleri kıralım. Hadi şey tarlamızı büyütelim.
Arkadaşlar çiftçilik mi yapma istiyorsanız?
Dört tane ağacımız var. Birini şura, birini şura. Şura. Arkadaşlar, aa Ayaz ben sana bir şey söylemeyi unuttum. Yarın benim arkadaşlarım yanıma gelecek. Arkadaşlar yarın video atamayacağız çünkü arkadaşlarım gelecek. Ondan.
Arkadaşlar yarın okul var.
Ama diğer gün yok arkadaşlar, çarşamba günü. Kimler okulu seviyor, kimler sevmiyor yorumlara yazsın.
Çağrı hiç sevmiyor.
Hayır arkadaşlar ben seviyorum.
Hayır.
Sadece matematiği sevmiyorum.
Çünkü orada geriye kalıyor. Orada yüz bin.
Arkadaşlar matematiğim güzel ama matematiği sevmiyorum. Çünkü hoca anlatamıyor.
Türkçe?
Türkçe mi? O kolay, o kolay.
Arkadaşlar Çağrı hiç istemiyor.
Neyi?
Çokçayı. Beslenmesi var. Besleyebil besle beslenecek. Sonra okulda okuyacaktı. Annesi çok kızıyor.
Ne? Neyi Ayaz?
Arkadaşlar Çağrı'nın sınavı var.
Neydi?
O da bir.
He.
Çağrı Türkçe de sevmiyor.
Yok seviyorum.
Hayat.
Seviyorum.
Ağız yarasına karadut pekmezi iyi geliyormuş.
Çocuk ve fakir oyunları.
Sevmiyorum.
Ha?
Ha, var orijinal de sen şimdi istemezsin.
Sevmiyorum.
Ne?
Saklambaç.
Karadut pekmezi.
Nerede o artık?
Seviyorum.
Top ebemece.
Aa, Doktor Tayyar Özün işte. Kendi çocuklarına bile içiriyor adam.
Seviyorum.
Körebe.
Şimdi bu burası böyle oldu. Ayaz bir sus arkadaşlar anlatayım.
İndirimdeymiş diyorsan bir tanesi ye.
Arkadaşlar Çağrı. Arkadaş ediyor. Video kapalı.
Bakayım bir hiç merak etmediğim için.
Şimdi
Şimdi kendi çocuğumun ağzı yara olmuştu. Veriyordu onu da gördüm.
Hı.
Oğlum Çağrı abine de versene.
şurayı düzenle.
İstiyor mu?
Çağrı al ondan.
Biraz.
Beraber yiyin oğlum.
Ben
Çok ayıp yaptınız.
burayı genişleteceğiz.
Babacığım. Çok ayıp ama yaptın. Gene, gene bu kavgayla.
Doktor Tayyar'ın eşi ha.
Yine burayı dümdüz güzel bir şekilde yaptık. Şimdi iki tanemiz varmış bizim, niye az?
Çocuklara şurup olarak veriyor. Erkek kardeşi diyor.
Şimdi gidelim bundan bir kasalım. Şimdi şöyle kır. Şöyle kıracağız. İnşallah düşer.
Bu. Arkadaşlar video beş bin like istiyoruz. <coughs> Arkadaşlar bu
Hadi gel bir şey. Of, iki tane geldi abi de.
Meyve suyu içmiyoruz dedik değil mi? Doğru mu? Birkaç gün meyve suyu içmiyoruz, öksürmüyoruz. Doğru mu? Hadi.
Meyve suyunu birini içmişti zaten bile.
Haydi.
Oo, burada cehennem, cennet gibi bir sürü şey var.
üç yüz T L indirim varmış. Bakalım. Burada öldüreceğim şimdi ben onu.
Of.
Ha.
Ne bir sürü oldu. Evi kaybetmemiz yok mu?
Keçi
Bu
Aa, burada ne?
boynuzu.
keçi boynuzu. Bu değil.
Allah.
Şu.
Para bu.
iki yüz milyon şu.
Buraya hatırlayanlar var mı arkadaşlar? Ölmüştük. Ayaz yüzüne.
O
Evet. on üç tane bir oda deve gider.
Ben içmem, ben senin için ağzından çekiyorum kaç gündür. Ben tövbe buna bugüne kadar merak edip de girip bakmadım ama bunlar kendileri üretiyorlar.
Ağzına alayım.
Nereden biliyor?
Kıracağım da böyle. Hadi gidelim, yeter bence bu kadar. Bize de kıralım.
Aşkım orijinal adam.
Belki kalırsa yaparız.
Bunların şeyleri, ürünleri durduruldu. Sağlık Bakanlığı'ndan geri onay alındı.
Ne yaptınız? İsa Ayaz içiyor.
Burhan Polat'tan dolayı bütün ürünleri ya durdurdular satışını trendde.
Hayır. Hayır.
Geri onay verildi. Herhangi bir şey olsa onay verirler mi geri buna?
Orası on beşten fazla. Çok az.
Bunda da zaten iyi değil.
Ya bak şu suydan böyle kurtulamayınca uyuz oluyorum.
Denize gitmek de olmuyor yapabiliyorlar.
Çöp kaçırdık ha.
Mesela şu internetten bakayım başka ne iyi geliyor buna. Aslında kara tut alıp kaynatsak biz de mi olur? Gargara yapsam belki o da olur.
Olur olur.
İki tanemiz kaldı. İki tane hemen dikelim.
Ayaz'ın ödevini yaptırıyor.
Vallahi ya da çağrıdan yapsın. Zaten üç sayfa hemen kolay olur. Türkçeden bes Ayaz.
Türkçe mi var bir tek?
He, A çantanın sehpayı oraya götür, Çağrı abinle iki dakika yapın.
Böyle oldu oldu.
Her video kapatalım.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.